Evet arkadaşlar, şu an Türk marketine doğru yolculuğumuz başladı.
Almanların klasik alışverişi Türk bakkalı. Adam dediği gibi Lidl, Aldi.
Evet, şu an Türk bakkalına gidiyor. Ondan sonra Lidl, Aldi, Kaufland yapacağız.
Lidl, Aldi.
Ondan sonra eve gideceğiz. Yani
O yüzden hep böyle online, online, online. Mein Gott dedim. <laughs> Ama var ya valla otomatik çıkıyor. Yarın sabah Bäckerei, ondan sonra belki spor salonu.
Kübra'ya gidiyor.
Ya bu arabaya da sen de bir şey sanıyorsun ha. Benim... Ay vallahi su ha. Yemin ederim var ya.
Ay vallahi susuyum mu?
Sen var ya yemin ederim şu bak 6 saat çalışım insan bedeline bedelsin yani. Çok konuşuyorsun.
Çok mu konuşuyorum?
Çok konuşmayansın vallahi ha.
Vallahi mı?
Ya sen resmen kaşınıyorsun ha. Kaşı diyorum. Beni kaşı.
Beni kaşı mı diyorum?
Havaya bak ha. Yine ya dünkü havaya bak.
Havaya mı bakayım? Baktım.
Bugünkü havaya bak.
Bakıyorum. Ne olmuş havaya?
Cumartesi güzel olacakmış.
Düşmüş mü?
20 derece. Neyse hep cumartesiye denk geliyor bu güzelim hava.
Cumartesi güzel bir tane ama çalışıyorum ben ya.
Gene mi gececi?
Belli değil. Normalde bugün bitiyordu da gececilik.
Manyak ya.
Manyak mıyım?
Manyaksın. Başım ağrıyor.
Başın mı ağrıyor?
Vallahi senin de şu yol o kadar uzuyor ki ha.
Benden bu yol uzadı mı?
<laughs> Var ya çok kötü oluyorum ha şu an.
Çok mu kötü oldun? Ne oldu? Arabam tuttu.
Sabredeceğim şu an sana. <laughs> Var ya seni seyretmek için sabredeceğim.
Beni seyretmek için sabır mı edecek?
Sabredeceğim seni seyretmek için. Mein Gott. <laughs> Bitti senin için. Oh mein Gott.
Oh my god mı?
Sen kaçta kalktın?
Ben kaçta mı kalktım?
Aha.
Da, ana. Bak.
Vallahi bak ökülenme lan.
Okelenmeyin mi? O ne lan? Türkçe mi o? Okelenme.
Ağzıma okelenme.
Almanca. Ha, ağzına okelenmeyin mi? Yetişin komşular. <laughs> Dur lan. Komşular yetişin.
<laughs> Vallahi bak patlatır bu dudaklar patlar işe gidemezsin. <laughs> Aa da patlamayın. Elime geçmişken vurmam lazım ve bu saat değerlendiremem. Vurayım mı daha? <laughs> Yüz ifadeni çekmen lazım. Böyle nasıl çekiniyorum? Nasıl korkuyorum benden? Baba.
Korkutma beni. Nasıl mı korktum senden?
Ee?
Allah dudağımı şişirdin ya.
<laughs> Botoksa gerek yok dudak dolgusuna.
Ne ya dudak dolgusuna da gerek.
Zaten maşallah var.
Bakayım. Yolda bir şey yok.
Yok la.
Yok.
Evet arkadaşlar, Türk bakkalına geldik. Şimdi giriş yapacağız.
Benim kartım nerede?
Evet, şu an olay yerindeyiz.
Uykum var ya. Eve gidip uyumak istiyorum. Biraz şöyle uzansam.
Uykun mu var?
Ama sağa döneyim ya.
Uyumak mı istiyorsun?
Sola döneyim. Uyuyamıyorum.
Aha, buralar hep su basmış.
Gene mi la? Ben anlamıyorum nereden dökülüyor bu su.
Neyse şuraya park edeyim bari.
Şu arabanın yanına bıraksana. Şurayı bıraksana. Burada çok ıslak.
Şuraya park edeyim bari. Orada da çıkması mesele ya.
Ya ama burada su ayağımı şey gibi lap diye suya giriyor.
Şurada duracağım ya.
Burada.
Hı.
Baksana yapıyorlar herhalde, buradan akıyor.
Evet arkadaşlar, şu an olay yerindeyiz. Burayı su basmış. Olay yeri inceleme
Almanya. Almanya'ya su basmış.
bizden önce gelmiş.
Gefährlich? Ya buraya geçecekmiş.
Nereye? Ha, tamam.
Okay. <laughs>
Olay yeri inceleme bize arabayı buradan çek dedi. Ben de nereye çeksem ki?
Ya dedim ya, şuraya çekeceksin. Şurada.
Evet, ben de aşkımın dediği yere çekeceğim.
Ya Allah'ın tokası dediğime geldin.
Döndük dolandık. Onun dediğine geldik. Aslında gelmek istemiyordum.
İşte.
Boştu mu?
Her zaman kadınlar haklı. Şimdi bu da buradan bizi çekiyor ha.
Hı.
Biz parpayla şöyle bir dolanak.
Evet, şu arabayı istop edelim ve çıkak. Evet arkadaşlar, marketimize geldik. Bakın burada kim var? En sevdiğim arkadaşım burada. Aşkım şundan alalım. Bir torba versene. Koysana 2-3 tane onun için.
Kaç kilosu? Aa, 5 euro.
Kilosu 5 lira.
Tarladan git bedavaya al.
He?
Git böyle bedavaya al.
2 tane alacağım.
Ne 5 euro kilosu değil mi?
Çok la 5 lira.
Mein Gott, he?
Ne? Şuna bak ya, şalığa bak ya. Kilosu 5 euro.
Köyde dokuz 20 burada 5 euro.
Çıtır salatalık 3.99. Normal salatalık 1.49.
Toprağı altın altın. Ah, Almanya'nın toprağı. Ben patlıcan alacağım. Patlıcan alacağım.
Domates, biber, patlıcan.
Ne alayım?
Aslında var ya bu cumartesi çalışmasaydık var ya güzel bir şey yapardık. Bir saç kavurma yapardık ya.
Ben de çalışıyorum.
He?
Var, ben de çalışıyorum.
Sen çaman, kokusuz çaman Türkiye'de kaç aldıydın Kayseri? Bilmiyor musun? Kokusuz çaman 2.19. Yöremin 1.99. En düşüğü 1.99. Var ya onlardan evde.
Şunlar var ya şunlar yok.
Evet arkadaşlar, alışverişimizi bitirdik. Eve doğru gidiyoruz.
Saf gibi inanıyorum ben.